Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'dan aldığım bir resim bu. Böyle YouTube'dan aldım. Şimdi onun kıyafetlerini, bazı şeylerini değiştireceğim. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi başlıyorum. Şöyle yakınlaştırayım. İlk kıyafetlerle başlayacağız. Belki sadece kıyafetleri değiştirmiş olabilirim. Şimdi şu renk daha mı güzel? Şöyle başlıyoruz şimdi. Ayarlıyorum biraz. Bu çizim programı bu arada. Çizim diye bir program bu. Böyle. Biraz ince yapayım. Şöyle. Şöyle bir boyut iyi böyle. Şimdi boyamaya başlıyorum. Bunun gibi böyle. Devam ediyorum. Şöyle. Güzel gidiyor. Turuncuya boyayacağım. Evet. <laughs> Çizim programında bazen böyle bir şeyler oluyor. Karışıklıklar gidiyor. Olsun. Devam ediyorum boyamaya. Bunun gibi. Evet, tekrar oldu aynı olay. Az önce olduğu gibi. Devam ediyorum. Şimdi böyle devam ediyorum. Neredeyiz bakayım? Heh, tam burada bir yerdeyiz. Şöyle. Böyle. Onun gibi. Şöyle. Hop. Buradan böyle geçiyorum. Hop. Şöyle. Tamam.
Şöyle. Devam ediyoruz böyle, ne güzel. Çok güzel oldu. Hı. İyi. Güzel oluyor. Şöyle. Hı. Oldu. Boyadık bir kolu. Zaten bir koldu. <laughs> Şimdi şu parlak kısmı boyayacağım. Böyle parlak yıldızlı kısmı. Öbür kısmı başka bir rengi boyayacağım. Şimdi başlıyorum. Etekten böyle. Gidiyorum. Güzel güzel. Yavaş yavaş. Wait. <laughs> Hı hı. Hop. Ne güzel. Oy, biraz taşırdık. Şöyle. Hop. Ne güzel. Böyle. Olur. Bayağı güzel. Gördüğünüz gibi. Ne güzel oldu değil mi? Hı. Şimdi şu sarı kısmı bir renge boyayacağım. Ama daha karar veremedim. Bekleyin. Bir renk yapayım. Kendi başıma. Pembe ve kırmızımsı bir şey olsun dedim. Şimdi böyle bir şey. Heh, şöyle bir şey oldu. Şuraya da biraz ekleyeceğim ki uyumlu olsun. Hop. Kıyafeti. Heh. Şuradan şuraya da böyle yapacağım. Aynı şekilde bir çizgi.
Şuradan döneceğim. Böyle çizgileri birleştireyim. Heh, ne güzel oldu. Şimdi burasını da aynı rengi boyayacağım. Hop. Şunun gibi. Böyle boyuyorum, ne güzel. Gördüğünüz gibi. Şu çizgide taşırmamaya dikkat edelim. Oy, bir boyamadı. Heh, şimdi boyadı. Tamam. Şimdi saçlarını, işte saç durumu, kıyafetlerini süsleyeceğim. Çok güzel bir program. Sizin telefonunuzda varsa belki bilmiyorsunuzdur şu burada bir şeyler olduğunu. Bak, üçüncüsü de var. Hop hop. Buradan da basabilirsiniz yani. Şimdi süsleme zamanı geldi. Süsleyeceğim. Şimdi bu güzel mi olur? Ama ilk rengi seçeyim. Güzel bir renk olsun. Mor gibi. Mor. Rengi güzel oldu. Şimdi kıvılcım mı seçeyim, ışıltı mı ya da ateş mi? Kalpler de var. Noktalar da var. Yıldızlar da var. Bakalım. Belki yıldızlar olur. Deneyeceğim. Uy, çok büyük geldi. Geri aldım. Biraz küçülttüm. Şöyle. Tam oldu. Hop hop. Yıldızları koyuyoruz böyle kıyafetine. Hop hop hop. Ne güzel oldu. İşte. Ne güzel oldu ya, değil mi? Şu pembe kısmı eklemeyelim. Şimdi biraz saçlarını değiştirelim, rengini yani. Şimdi normal kaleme geçiyorum. Şu işaretleme kalemi. Bir renk seçeceğim.
Kırmızı olsun. Yakışır mı sizce bu kıza böyle? Bence yakışır. Kırmızı saç. Şöyle boyamaya başlıyorum. Baya güzel bir kırmızı yapmışım. Böyle devam ediyorum. Boyamaya güzelce. Çok güzel oldu ya. Değil mi? Ne güzel. Şöyle. Bambaşka bir peri yapalım bu peri. Çünkü ben bunu bir periye benzettim. Evet. Devam ediyorum. Güzel oluyor bayağı. Şöyle bakalım bir. Evet, bayağı güzel gidiyoruz. Çok güzel oluyor. Wait. Hı. Wait. Tekrar oldu o aynı olay. Hop. Şimdi böyle diyorum. Hı. Bitmek üzere. Hatta bitti sayılır gibi. Heh. Şurasını da bitirelim. Olacak. Hop. Oy. <laughs> Aynı olay hep oluyor. Bekleyin.
Şimdi böyle güzelce yaptık, boyadık. Şimdi kanatlarına geçiyorum. Kanatlarının rengine de karar vereceğim. Sıra dışı bir renk olsun. Şunun gibi mavi gibi bir şey olsun. Açık mavi olsun. Ne güzel. En sevdiğim renk. Şimdi kanatlarını boyamaya başlıyorum ve daha farklı bir şekil yapacağım. Kanatlarını. Kollarını sakın boyamayın yoksa kötü görünür. Kanatları şöyle. Bunun gibi. Boyamaya başlıyorum. Böyle. Ne güzel gidiyoruz. Yavaş yavaş yapın siz de yapıyorsanız böyle şeyler. Yavaş yavaş yaparsanız daha düzgün olur. Ama hızlı hızlı yaparsanız tam tersi olur. Daha kötü olur. Evet. Kayboldu. Şöyle gidiyorum. Hop hop. Az kaldı. Sonra üst kanatları da çizeceğim. Tamam, alt kanatlar yapıldı. Şimdi üst kanatlara geçtik. Bunun gibi. Arka planı da mavi yapacağım. Çok daha açık bir renk mavi. Kanatlardan daha açık bir renk. Tabi yapabilirsek üzerinden geçmemiz gerekiyor siyahla. Böyle. Devam ediyorum. Çok az kaldı. Bunu da boyamam gerekiyor ve şimdi bitecek yakında.
Hı, tamam. Bitti. Şimdi kanatlarda. Bekleyin. Şimdi arka planı yapsam mı bilmiyorum. Yapmayayım bence. Bu kadar. Ay, silelim şunu. Unutmuşum. Şöyle beyaz yapalım. Heh, artık anlaşıldı. Bitti. Sona erdi. Kaydet diyorum. Oldu. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın.